Nevşehir mutfağından ayva dolması. 7 adet ayva, 500 gram dana kıyma, 1 su bardağı pirinç, 1 su bardağı bulgur, 1 çay kaşığı tarçın, 3 çay bardağı pekmez, 3 çay kaşığı dolmalık fıstık, 1 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 tutam karanfil, 1 çay bardağı limon suyu, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 bardak su. Önce ayvaları oyacağız.
Koyacağız.
Çiğden bir iç hazırlayacağız. Hiç öyle kavurma ile falan uğraşmayacağız.
Hı hı.
Sen oy, ben içini hazırlayayım.
Peki. Tamam.
Ben oymada pek becerikli değilim.
Oyduklarımızı limonlu suya bırakacağız zaten. O da hazır.
Tamam, ben sana limon hazırladım.
Tamam. Tamam. Alttan da kesiyorum ki Nursel tencereye koyduğumuz zaman şöyle göstereyim. Yani düzgün durması için alttan da kesiyoruz.
Ha, anladım.
Hı.
Bir bardak bulgur, bir bardak pirinç.
Ve kapak açıyorum. Bir bardak bulgur. Hı.
Gel bunu yıkayalım seninle.
Ayvamız birazcık sertmiş.
Ayva çok sertse eğer, hani böyle soymakta zorlanıyorsanız bir küçük haşlanabilir.
Oyuldu. Hı hı.
Çok az değil mi? Hani rahat hareket etmek adına mesela olabilir.
Tabii. Tabii bir 10 dakika falan haşlayıp ondan sonra oyulabilir.
Bir bardak klasik pilavlık bulgur, pilavlık pirinç,
Onlar hazır. Hı hı. Limonlu suya bırakıyorum kararmaması için.
500 gram dana kıymamız var. Al koy bunu dolaba. Koy.
Hı hı.
Başka tarçın bunun içinde mi?
Tarçın ve karanfil. Tarçını içine koyalım. Karanfilimiz olacak.
Ne kadar tarçın?
Çay kaşığı yeterli.
Şöyle.
Hı. Pekmez şimdi içine bir çay bardağı koyalım. Sonra pişirirken 2 bardak daha pekmez ilave edeceğiz.
Tamam. Sen meraklı mısın mutfağa?
Bu yeterli.
Ha? Evet. Gel böyle.
Evde cupcake yapıyorum, kek yapıyorum, kurabiye.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten tek başına yapıyor mu?
Bu sene başladık. Evet. Gayet güzel yapıyor hevesle.
İnanmıyorum. Ben bile yapamıyorum kız. <laughs>
<laughs> Ben hamur işini daha çok yaparım.
Al Volkan. <laughs> Senin olsun.
<laughs>
Gel Serkan.
Ay, akmasın diye tabii onu çok fazla sıktırdık.
Hadi git lavabonun orada aç bir şey yap.
Hı hı.
<laughs>
Üzüm de koyacağız.
İsteyen koyabilir dolma fıstığı. Biz istiyoruz, koyuyoruz.
Hı hı. Evet.
Yakışacağını düşünüyoruz. Şöyle 3 çay kaşığı koyayım.
Yeterli. Hı hı.
Kuş üzümü.
Hı hı.
Onu ne kadar koyayım? Hepsini koyayım.
Onun hepsini koyalım.
Şöyle bir büyük yemek kaşığı da kuş üzümü.
Hı hı. Evet. Karanfili suyunu atacağız Zişan.
Açıldı mı?
Hı hı.
Suyu da açık bırakmışsın ama.
Bir çay bardağı da pekmez.
Hı hı.
Hemen dökmeden kaçıyorum.
Evet. Hı hı.
Tuz koyayım. Tuzunu unutmayayım.
Az bir şey tuz, bir çay kaşığı tuz.
Şöyle şununla koyayım.
Evet, yeterli.
Başka var mı unuttuğumuz? Karanfili böyle mi koyacağım?
Yok yok, karanfili suyuna koyarız.
Ha. Giriyorum.
Koku vermesi için.
Yağ.
Yağını sonra koyacağız. Tamam.
Arkadaşlar muhteşem bir iç oldu. Ya şu pekmez falan bakar mısınız? Üzüm, kıyma. O kadar yakıştı ki dolma fıstık. Hatta ben istersen yaptıklarına başlayayım elim batıkken.
Hı hı. Olur.
Olur mu? Çok doldurmayacağım galiba.
Tabii çünkü pirinçle bulgur şişecek.
İyi mi sence?
Yeterli.
Şapkalarını takacağız mı böyle?
Evet. Hı hı.
Ya biz dolma çok seviyoruz. Dolma, sarma, çeşit çeşit.
Sarma.
Yani benim 4. senem bu sene. Gerçekten yapmadığımız hiç kalmadı. Kavurarak yapıyoruz. İçine enteresan şeyler katıyoruz.
Evet.
Bu da şimdi ayvanın kendine özgü bir mayhoş tadı var. Pekmezle buluşunca da çok değişik bir şey çıkıyor ortaya.
Farklı.
Osmanlı mutfağından bir yemek bu zaten.
Evet.
Tatlı, tuzlu karışık.
Tatlı tuzlu. Evet.
Tak bakalım.
Hı hı. Nursel'cim şimdi bir tanesini de dilim dilim yapacağım.
Hı hı. Tamam.
Sunarken o da çok farklı bir güzel görüntü verecek.
Şuralarda pişiririz.
Aralarda pişiririz onu.
Tamam.
Tamam. Onu yapıyorum ben şimdi.
Güzel. Şöyle pilav tenceresinde yaptık. 7 tane aldı bizimkisi. Yarım kilo kıyma, 7-14 tane ayva için ideal. Biz 7 ayvadan yaptık. Şimdi ben pekmezi getireyim. Tereyağı getireyim.
Tamam. Bir kaşık tereyağı.
Şöyle aralara tereyağı. Şöyle içlerine ben birazcık bırakıyorum. Nasıl isterseniz yani.
Tamam.
O size kalmış.
Böyle yapalım.
Heh, tamam. Azıcık da şöyle zeytinyağı damlatalım. Şöyle yalandan.
Parlaklık versin. Tamam. Şimdi 2 bardak pekmez.
Şöyle de pekmezini koyalım. 2 çay bardağı pekmez.
5 bardak da su koyalım.
Öyle mi? O kadar olur mu?
Hı hı. Olmazsa 4 olur canım <laughs> diyormuş.
Az az koyalım. <laughs> Az az koyalım bence.
Yani bakalım, ölçeriz. <laughs> Tamam.
Şöyle aradan 2 bardak kadar koydum.
Bakalım. Koydun mu? Şöyle birazcık üstüne doğru
Ekleyelim bence, baka baka yapalım. Ne kadar yakıştı ya.
piştikçe bunu da bırakayım.
Görüntü o kadar güzel ki.
Çok şimdi bile pişmeden bile gayet güzel oldu.
Bırak onu da, gayet güzel duruyor bence. Kısıkta pişirelim.
Aha, önce bir kaynatalım, ondan sonra kısalım.
Çok güzel karamelize olur.
Aha.
Kapatalım. Ayva dolmamız var.